Herkese merhaba. Biz bugün kabak çıkartıyoruz. Şimdi Şevval'le beraber az önce Ankara'dan geldik. Bugün günlerden salı. Normalde Ankara'da kalmamız gerekiyordu ama Şevval biraz hasta olduğu için biz de geldik. Şimdi onlar gidecekler. Amarok'la onlar eve dönecekler çünkü yemek getirdik az önce. Ben de şöyle jondere ile çekirdek var içerisinde, onu götüreceğim. New Holland'la da kabak çıkartıyoruz zaten. Şimdi bir çevireyim, hemen etrafı çekeyim çünkü yola çıkacağız. Evet, ilk olarak kabaklar bu şekilde sıralar haline getirildi. Babam getirdi. Şöyle aşağı tarafı da var. Daha sonrasında çıkartma makinesiyle de çıkartıyoruz. Gel gel. Annem dönsün de. Tamam tamam tamam. Arkası boş zaten. Burası bizim kiraladığımız tarlalardan bir tanesi. Annem birinci kuyusunun olduğu yerde tam şurası tarlanın olduğu yer. Git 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 git. Tamam. Tamam. Annem birinci kuyusunun olduğu tarla tam şurası. Yani aslında bu tarlanın bitişi dedemin tarlası oluyor. Onun karşısı da bizim tarlamızdı zaten. Daha sonrasında diğer tarlalarda bu yoldan dümdüz gittiğinizde sol tarafta kalıyor. Bir de köyün diğer tarafındaki tarlalar var. Şimdi babamlar çıkartmaya devam edecekler. Ben hemen annemin arkasından traktörle gideyim. Zaten yavaş gideceğim için. Yetişeyim bir hemen. Evet. Şöyle klimayı kapatayım da sesimi daha iyi duyun. <clears throat> Bu yıl ilk defa kendi traktörümüzle çekirdek çekiyorum. Bu da benim için çok güzel bir şey. Çünkü normalde dedemin traktörünü alıyorduk. Ama artık kendi traktörümüz var. Şimdi gördüğünüz gibi burası az önce çekirdek çıkartılan tarla. Karşısı da bizim. Şu karşıda gördüğünüz alanlar da bizim. Şu sağ taraf da bizim ektiğimiz yerler. Annemler gidiyor. Bayağı <laughs> ilerlemişler. Ben şimdi bir hızlı hızlı gideyim. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Gün içerisinde çok video çekemedim bugün. İşçileri yerine bıraktık. Şemel'le ikimiz götürdük. Daha sonra annemle babam Emirhan üçü devam ettiler kabak çıkartmaya. Ben de işçileri bıraktıktan sonra geri kalan yaydığımız çekirdekleri tekrar düzelttim. Şu anda bugünün son çekirdeğini döküyoruz.
Bu şekilde. Bu taraftaki çadırlar doldu. İki sıra. Üçüncü sıraya döküyoruz şu anda. Evet, şimdi ertesi gün oldu. Kenarda duran bu römorktaki boruları boşaltıyorlar şu anda. Kenarındaki fiskiyelerin hepsini camın önüne boşalttık. Şimdi şöyle çekeyim size. Direkt döküyoruz çünkü dediğim gibi geçen seferde boşaltmaya vaktimiz yok. Normalde kare şeklinde dizmek istiyorduk ama ay, Emirhan'ın çıktığı yere.
Oralara güvenme lan, kopar lan.
Yürü. Bekle.
Alt tarafı gitmiyor.
Yürü. Bekle.
Evet, babamlar gittiler önden. Ben de dün gece işte akşam yatsı ezanı okunacağı sıra serdiğimiz çekirdekler vardı. Onları çok fazla görememiştik. Hani neresini incelteceğimizi. Onları biraz yaydırdım. Şimdi gidiyorum. Şey yapacağım. Ben de arkaya düşen kabakları toplayacağım. Aynı zamanda makinede olunca da hemen geri eve geleceğim. Falan filan. Gidelim bir. Kabakları çıkartmaya devam ediyoruz. Ben arkadan dökülen kabakları topluyorum. Emirhan önden dirgenle otları alıyor. Annem de makinenin üzerinde. Makinenin üzerindeki kişi de yine otları alıyor. Makine taş kaçmasını engelliyor aynı zamanda. Böyle ufak kabaklar. Bazen ya çok sıra kalın olduğu zaman almıyor yer olmadığı için kirpide, ya da bunlar kirpinin arasından kayıyor. O yüzden toplamak gerekiyor. Bakın kırmış hep. Normalde makinenin üzerine atıyorum da şu an elimde telefon olduğu için atamayacağım. Ama kapatayım, çok arkada kaldım. İşimi yapayım ben, bir devam edeyim.
Şimdi boşaltacak. Ben makinenin üzerine çıkayım, size göstereyim oradan. Evet, bakın. Deponun içi bu şekilde. Şurada helezon var. Oradan içeriye alıyor. Biraz boşalsın, size orayı gösteririm. Kirpi bu şekilde havaya kalkıyor. Kapanıyor tamamen, yolda giderken daha rahat olsun diye. Bu şekilde de akıyor. Şöyle bakın. Gördünüz mü? Şimdi tarladan bir depo çıkarttık. Doldu. Böyle eve gidiyoruz şimdi. Çünkü tarlanın diğer kısmı toplanmamıştı. Topladığı yerleri de babamın tekrardan toplaması gerekiyor. Çünkü yağmur yağdığı için topraklı bir şekilde ve çamurla geliyor. O da bizi çıkartırken çok zorluyor. Ve şu an saat 1 oldu. Ve biz daha eve yeni gidiyoruz ve tek depo çıkarabildik. O yüzden toplamayı tekrar üzerinden geçmesi lazım. Daha kolay olacak böylelikle. Bize çekirdekleri yayacağız, bir karıştıracağız. Şimdi dün getirdiklerimiz bayağı kurumuştur. Sonra boru toplamaya falan gidebiliriz tekrardan. Bakalım, devam edelim. Evet, günaydınlar herkese. Biz üçüncü günde tekrardan kabak çıkartmaya gidiyoruz. Dün akşama kadar toplamaya devam ettik. İşte Emirhan ve annem akşam gitti babamın yanına. Babamın açtığı sıralardan boruları topladılar. Ben de evde çekirdekleri karıştırdım. Domatesler falan toplanması gerekiyordu. Onları ayarladım. Şimdi de tekrardan gidiyoruz kabak çıkartmaya. Dün topladığı yerleri çıkartacağız babamın. Tekrardan toplamaya da devam edeceğiz. O kadar hastayım ki boğazlarım aşırı şiş, yani konuşamıyorum bile. Ama mecbur kabakları çıkartmak zorundayız. Dün çalışanlar gelmedi çünkü bir dakika şuradan bir geçelim.
Çok çalıştırmışız onları. <laughs> O yüzden bize gelmek istemediler. Yani biz çok çalıştırmaktan kasıtları acaba ne, çok merak ediyorum. Yevmiyeyi çok geçen yıla göre %150 zam yapmışlar. Ama çalışmaya gelince de çalışmak istemediler. Biz de tam eyvallah dedik, gelmeyin. Şimdi gidiyoruz bakalım. Şimdi kabakları çıkarttık. Eve gidiyorduk. Pancarın kenarına annem mısır ekmişti. Onlar büyümüş. Annem onları topluyor şimdi. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Evet, şimdi evin karşı tarafına serdik çadırları. Yani Cengiz Hanların evin önü oluyor burası. Döküyoruz. Bir yandan da böyle kaldırıyorum römorku. Böyle döküyoruz yavaş yavaş. Yan taraflar da full çadırla dolacak. Yeterince çadırımız var. Karşı tarafa bakın. Buralar doldu. Şu karşı tarafa normalde serebilirdik çadır. Yolu falan da kapatıyorduk, kapının önünü. Onları en son kapatacağız artık. Çünkü burayı bir yapalım dedik. Oralara boru gelecek. Bakın döküldüğünü görebilirsiniz. Posasını ne yapıyorsunuz diye soranlar vardı. İşte böyle koyunlar yiyor. Biz daha içinden <laughs> çıkmadan geldiler. Ben yakın gideyim, köpekler geliyor. <laughs> Koyunlar dedemin. Bakın şimdi. Şöyle kenara geçeyim, ezileceğim yoksa. Şurada köpekler var. Onlar az önce bir koşturdular. Onun için makineye yakın gitmem gerekiyor. Biraz fazla köpek var çünkü koyun kırda kalıyor. Şu ileride kralı var. Orada kalıyorlar. Burada çeşme var. Çeşmeye su içmeye gelip gidiyorlar tekrardan. Bu şekilde. Evet, şimdi çekirdeği doldurduk. Ben eve götürüyorum. Şevval'le ikimiz boşaltacağız. Bakalım çadır falan sermemiz lazım. Böyle traktörle hafif eğimli bile olsa tepe çıktığımız zaman devire çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bir anda bir bakıyorsunuz devir düşmeye başlıyor. Onu bayağı kontrol etmek lazım. Şöyle değiştirelim vitesleri. Arkada römork olduğu için römork da dolu. O yüzden devrine bayağı dikkat etmek gerekiyor. Arkadan zaten mesela tepe inerken de römork arkadan pat pat vurmaya başlıyor. O da böyle sizi hızlandırıyor. O yüzden o zaman da vites düşürüp hani öyle inmeye başlamak gerekiyor. Yoksa traktör bir anda başına alıp gidebiliyor yani. Onlara dikkat etmek gerekiyor bu römork takılıyken. Sakin sakin, acelesi yok. Yavaş yavaş gidilir. Evet, şimdi çekirdek karıştırıyorum. Az önce tekrardan kabak çıkarttık geldik. Bugün dördüncü gün olması lazım. Çok hastaydım. Sabah bir doktora gidip geldim. Buralara dün gece sermiştik Şevval'le ikimiz. Tekrardan şimdi de getirip sereceğiz. Bu video bu kadar olsun. Diğer çuvallamayı, ne bileyim karıştırma, yayma gibi şeyleri çok çekemedim. Ama dediğim gibi bayağı hastayım. En azından birkaç gün düzeleyim. Çünkü video çekmeye de halim olmuyor. <clears throat> Sesim falan da biraz kötü.
Bu videoyu böyle paylaşayım. Daha sonra tekrardan detaylı bir şekilde çekerim. Normalde biz bu kadar kalın sermiyoruz. Bakmayın böyle olduğuna. Gece karanlıkta serdiğimiz için burası kalın gelmiş. Normalde biz tırmıkla çektiğimiz zaman tırmığa çekirdek toplanmaz. Biz o kadar ince sereriz normalde. Dediğim gibi karanlıkta serince neyin ne olduğunu göremeden böyle serdik. Şu karşı taraftaki ilk gün serdiklerimiz zaten çekirdekler bugün çuvallanacak. Bir yandan da tüccar gelmiş. Onunla görüşmeye gidiyorlar. Gelecekmiş az sonra şurada. Köyün girişinde galiba karşılamaya gidecekler. Yani bizim günümüz bu şekilde geçti. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.